Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Cumhuriyet Gazetesi'ne verdiği röportajda açıklamalarda bulundu. Cumhuriyet'in, FETÖ'nün siyasi ayağı ile ilgili sorusuna ise, Davutoğlu, FETÖ ile organik bağı olduğu istihbari ya da hukuki olarak tescil edilmiş siyasetçiler, FETÖ'nün siyasi ayaklarıdır. Bazıları özellikle bu ayakları sürdürdüler. Mesela Hakan Şükür, milletvekiliydi. Şimdi bunlar siyasi ayaktı. Başka milletvekilleri de vardı. Görevli olarak gelmişlerdi, dedi. İşte Davutoğlu'nun o sözleri. Yıllardır, FETÖ'nün siyasi ayağı konusunda herkes birbirini suçluyor. Size sorsam, siyasi ayak araştırılacaksa, ta yetmişli yıllara kadar gitmek gerekir. İlk defa size söyleyeceğim. Siyasi ayak şudur. FETÖ yapısı içinde biri vardır. Ve siyasete birini gönderir, oraya git, benim adıma orayı ele geçir der. Bu organize bir siyasi ayaktır. İkincisi ise FETÖ ya da başka yapıların, gidin şu siyasilerle ilişki kurun, siyasete etki yapın denilerek ilişki kurmaktır. Birincisi açık ve net olarak suçtur. İkincisi ise suç ortaya çıktıktan sonra devam ediyorsa suçtur. FETÖ ile organik bağı olduğu istihbari ya da hukuki olarak tescil edilmiş siyasetçiler FETÖ'nün siyasi ayaklarıdır. Bazıları özellikle bu ayakları sürdürdüler. Mesela Hakan Şükür, milletvekiliydi. Şimdi bunlar siyasi ayaktı. Başka milletvekilleri de vardı. Görevli olarak gelmişlerdi. Diğerleri suç unsuru çıktıktan, on yedi ila yirmi beş Aralık'tan sonra hala bu ilişkiyi sürdürmüşse siyasi ayak niteliği taşırlar. Siz de on yedi ila yirmi beşi milat olarak düşünüyorsunuz. Benim miladım, MİT'e karşı yapılan operasyon, yedi Şubat iki bin on iki, ondan sonra müsteşarıma Dışişleri Bakanlığı'nda, bunların ayaklarını keseceksiniz talimatı verdim. Türkiye'de yazarlar, araştırmacılar, gazeteciler yıllarca bu örgütün içini, dışını yazdı. Bedeller ödedi. İş siyasetçiye gelince, kandırıldık deyip kurtulmak, hiçbir bedel ödememek mümkün mü? Kandırıldık diyene halkın siyasi bedel ödetmesi onu iktidardan almasıdır. Ben zihni olarak da her zaman onlarla farklılık içinde oldum. Onların etkin olmasına hep olumsuz baktım. Bakan olduğumda da koruma amirimi tek bir kriterle yanıma aldım, hala yanımdadır, FETÖ'den olmasın dedim.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haberlerimizi beğenmeyi unutmayın.